Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir Mahmut abinin koyun çiftliğindeyim. Böyle açık sistem doğal olarak yapmış bunları meşeden. 30 dönümlük bir tarla üzerinde bu sistemi inşa etmiş. Yaklaşık da 25-30 kadar da koyunu, kuzusu var. Bu videoyu çekmek için hani Mahmut burada ben konuşuyorum ama kanalıma hoş geldiniz diye. Şöyle kameramanım şöyle bir çekerse Mahmut abi de hazır bekletiyorum. Kuzuyu da böyle yakaladı. Kameraman kuzuyu komple görüyorsun değil mi Mahmut abi de? He. Mahmut abimiz de burada. Abi kuzuyu şöyle bir kucakla. Mahmut abim yıllardan beri yani 55 yaşındadır. 50 senelik şeydir ama ben kuzuyu ona göre tut dedim. Böyle yayına başlamadan önce de dedim ki Mahmut abi şöyle kibar olalım biraz izleyicinin karşısına dedim. Kameramanımı da öğütledim defalarca. Elini koyma, o görüntüde elin çıkar dedim. Dinlemedi. Sıkıntı değil. Mahmut abi, bu kuzu sence şu an şöyle başlayacağım Mahmut abi.
Buyur.
Bu kuzu kaç kilodur abi?
25 kilo vardır yani. 20-25 kilo vardır.
Bunu canlı.
Canlı. Evet.
Yani kesim olur mu şu an? Şu an.
Olmaz.
Ne zaman olur?
35-40 kilo yapması lazım.
Ya 25 yani yaklaşık 25 kilo.
Daha bir ay, bir ay, bir buçuk ay sonra keser.
Bir ay, bir buçuk ay sonra kesime gelir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Maşallah. Kameraman şöyle bir gel de bir yakın çekim alsana kuzuyu. Nasıl? Şöyle senin üstüne salacağım bunu. Şimdi oğlaklarını Facebook üzerinden Mahmut abi böyle gelsene. Hep ayrı kaçıyor. Mahmut abi de biliyorsunuz yaklaşık bir 3 ay önce bir çekim yapmıştık birlikte. Mahmut abinin şöyle özelliği de var. Kendisi de söylesin. Diyor ki Mahmut abim hani benim elime buraya kap avlusu başına bir 30 dönüm bir yerim var. İçinde iki tane çeşmesi var. Köye de yaklaşık 2 kilometre bir mesafede, etrafı da komple ormanla çevrili bir yer. Ben koyunculuk yapıyorum ama İstanbul'dan da sana talep eden izleyiciler varsa onlara da gerekirse maaşlı olarak, gerekirse de kar amaçlı olarak veya yarı yarıya ortak sistemiyle koyunculuk da yapabiliriz diyor. Yani bunu nasıl demek istiyor Mahmut abi? Hani 40 tane koyun aldınız, 40 tane koyununuz var. 20 tanesi Mahmut abinin olmak şartıyla 20 tanesi de sizin. Herhangi bir başka bir bedel, yer kirası veya bakı parası, herhangi bir yemdir falan vermiyorsunuz. Yarı yarıya yani 40 mal veya 50 maldan 25'i Mahmut abinin, 25'i sizin olmak kaidesiyle Mahmut abi burada sizin mala bakacak. Ama değişik bir sistem.
Olarak da şöyle de yapılabilir. Hani getirirsiniz 50 koyun alınır. Mahmut abinin bu yerlerinde Mahmut abi bakar. Ha ne olur Mahmut abiye 1500 lira 2000 lira bir aylık maaş bağlanır. Tabii yemi, suyu, bütün ıvırı zıvırı size ait olur. Ben yine güzellik yapacağım. Hani ne olur? Kira parası almayabilir. Hani 2000 lira 2500 lira aylık Mahmut abi bakım parası alacak. Yemi, suyu hepsi sizin içinde olduğu için daha önce ben bu sistemi yaptım. Hani bu şekilde de sistem olabilir. Yarı yarıya ortak sistem de olabilir. Şimdi Mahmut abi bu pandemi döneminde son 1,5 aydan beri bütün hayvan pazarları çok kapalı.
Evet.
Alışveriş yok.
Evet.
Koyun piyasası şu an nasıl? Yani bunu izleyicilerimize açık bir dille iletirsek şu an bir tane şuradan çangal koyun piyasası bugün satmak istese kaça verirsin abi?
Evet. Şimdi
Şöyle dönelim abi kameraya.
çangal koyunlar bıçakçıya geliyor 1 lira, 100, 1 200 alıyor. Damızlı gir zaman 1 200, 1 300, 1500 o ara geziyor. Kuzudan ayrılmış koyunlar.
Sen konuş abi, devam.
Evet, kuzudan ayrılmış koyunlar öyle. Sadece kuzu koyunlarda 1500, iki kuzu koyunlar 1800, 2000, 2500 arada geziyor. Yani koyun fiyatları böyle. Pazarlar kapalı olduğundan sadece bıçakçılar geliyor köyümüze, Bursa tarafından.
Evet. Mesela süründe şurada ben bir keçi görüyorum.
Evet.
Şimdi izleyicilerimiz bana soruyor. Mesela şu keçi, o yanındaki de oğlak muhtemelen.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Bunun pazar piyasası ne kadar Mahmut abi? Yani şu an bu keçili oğlağı satmak istesek kaça veririz?
1-1,5 arası.
Yani malına göre hani aynen.
Binde, yani binde bin, bu şimdi bu zana keçisi.
Evet.
Süt ırkı binde 1500 arası geçiyor.
1000 ile 1500 arası geçiyor diyorsun.
Evet. Oğlaklı olaraktan.
Evet. Ben 30 dönüm dedim ama burası kaç dönüm abi senin?
33 dönüm.
33 dönüm.
Evet.
Evet. Şu erkek koçun herhalde.
Evet, Karabaş.
Bu Karabaş. Bu ne ırkı abi?
Valla bu dışarıdan getirdik biz bunları ya.
Değil mi?
Ha, dışarıdan geldi. İthal.
İthal.
Ha.
Şimdi
Hatta kuzularda bak çilli baş.
evet. Akşam sefası diye ben o kuzuyu yaklaşık ilk doğduğunda çekmiştim.
Evet.
Burada var. Oğlak da zaten geldi, görüyorsunuz. Oğlak kaç aylık abi? Yine ilk 2 ay olmamıştır.
İki aylık.
Videoyu çekerken
Var ya bu. Ha.
Akmar'ın orada keçi gebe dedim. Bugün yarın doğuracak dedim. Ben de dedim ki kimden kostadı? Sahibinden dedin, hatırladın mı?
Ha. <laughs>
O zaman gebe değildi. Yani videoyu attım. Videodan da bellidir zaten.
Hatta ikiz yaptı. Birini köpekler yedi.
Öyle mi?
Ha, ikisi erkekti. Ama çok aradı eşini be. Oğlak kardeşine.
Aynen.
Ha, o keçi meçini vardı ama ya.
Bu oğlağı yakalayabilir misin bana Mahmut abi?
Ola mı?
Bak sen yakalayamazsan ben bir kere de yakalarım oğlağı. Ha, yakaladı değil mi?
Gel. Gel. Tipiş. Ey maşallah be.
Şimdi gel. Tut abi şöyle güzelce tut.
Heh.
Heh. Şimdi şöyle gidelim, kameraman bizi tam açıdan alsın. Tam açıdan alsın bizi. Şimdi arkadaşlar benim sorum şöyle. Şunu da yükleyeyim. Emlakçılarda Alim Yetkin, Ta Emlak ve Aydemir Emlak. Onların videolarını genelde ben çekiyorum. Onlarda sıkıntı olmuyor. Ben başkalarını hep güzel çekiyorum ama kendimi güzel çektirecek profesyonel bir kameraman bulamadığım için hep zaman kameramanlarıma derim yakın çek, uzak çek, hep işaret etmek zorunda kalıyorum. Bunun için de affınıza sığınıyorum. Mahmut abi bunu bana vermek istesen satar mısın? Çünkü oğlak çevirme yapacağız abi bu pandemi dönemi bittikten sonra.
Ha. Yaparız be arkadaşım, yapmayacağız o ya.
Bunu kaça verirsin? Ben fiyat, bu arada ben
Salayım ola.
oğlan sal abi. Oğlan piyasasını biliyorum. Mahmut abiden buradan sizin yüzüne soracağım. Ne kadara verirsin bu oğlağı abi?
450'ye veririm.
Normal olarak söyledi. Yani piyasası bunların 400 ile 500 arası geçiyor.
He.
Hani pazarlık aşaması 400 olur gibi görüyorum ama oğlak Mahmut abinin ufak. Emiyor, annesini de çek.
Ya ta emer ta emer ta.
Annesini de çeksin arkadaşımız şöyle güzelce.
Çıkalım mı dışarı?
Sıcakta çıkarmayalım. Şimdi Mahmut abi.
Hı.
Ben az önce anlattım, bir de sen anlat.
Evet.
Koyun bakmak isteyenlere tavsiyen nelerdir? Yapılabilir mi? Koyunculuk yapılabilir mi?
Ya koyun yapılır, koyun yapılır, koyun iyi bir meslektir. Koyun iyi meslek. Üreten meslek. Hani yeme bilmem niye bunlar meradan giden bir şey. Büyükbaş hayvan gibi değil. %80'i küçükbaş hayvan dışarıdan otlanıyor. Ama büyükbaş hayvan %100 hep devamlı damlardan yiyor. Fabrika yiyor.
Evet.
Koyunlar sadece kuzular. Koyunlar kuzlamasını bir ay, 1,5 ay varken yemlersin. Ondan sonra da bağıra çıkarken yemi kesersin.
Evet.
Kuzular satesiye da yem vereceksin sadece. Arpa, buğday, fenli yem, kuzu yemi. Bunları vereceğim.
Şimdi Mahmut abi bir de şöyle hep bunu soruyorlar.
Evet.
Sen benim muhtemelen YouTube'dan videoları pek Mahmut abi takip etmiyor ama şu an Allah razı olsun 2450 takipçideyim. 680 bin de izlenimim var. 1 milyona az kaldı. Onu söylemek istiyorum. Her zaman diyorlar ki koyunculuk yapmak isterken, koyunculuğu başlayacaksak hiç yapmayan biri.
Evet.
Bak sana da soruyorum. Hep ben söylüyorum zaten ama bir de Mahmut abiye soracağım.
Evet.
Koyun hiç yapmamış biri. Yapmak istiyorsa ilk baş kaç koyunla başlaması lazım, nasıl yapması lazım? Doğal olarak Mahmut abiye sordum. Cevabını versin.
Bak en fazla alacağı koyun 10 tane, 10 ile 20 arası. Çünkü yeni başlıyor mala. Yeni başlıyor. Fazla alıp da öldürmesin. 10 tane 20 tane o arada. Yani kendisini yetiştirsin. Koyuna bakarken kendisi yetiştirsin. Anlasın, dilinden anlasın, hastalığından anlasın. Her şeyinden anlasın.
Konuş. Anlat abi, devam et.
Heh. Fazla koyun almasın. Kimisi diyor ki 50 koyun alayım, 100 koyun alayım, 200 koyun alayım. Ya bırak 100 koyun, 200. Biz kendimiz bu işleri yaparken o kadar koyun bakmıyoruz.
Evet.
Yani adam yine başlayacaksa bu işe merak varsa 10 tane, 15 tane, 20 tane koyun alsın, ondan sonra bu işi başlasın.
Evet.
Hani bir kendisini bir geliştirsin. Bir iki sene bir kendisini geliştirsin. Veyahut da yapan insanın da öğrensin işi.
Evet.
Ben yıllardan beri bu işi yapıyorum. Şimdi burada 10, 18 koyun, 13 tane kuzu var.
Evet.
Gene 10 tanesi koyunların gibi. Büyük kuzu annelere komple koç aldı. Bunlar Ekim ayında doğuracaklar.
Evet.
Ama ben hala yem vereyim koyunlara. Çayır, yaylım kuvvetli, çayır kuvvetli.
Yani senin tavsiyelerin bu yönde.
Evet. Evet, evet. Fazla köye götürüyorum.
Koyunlar akşamları burada mı kalıyor abi?
Ha, kuzulara yem veriyorum tam.
Bırakmıyorsun burada değil mi? Ama her türlü Mahmut abinin de burada hemen hemen çayı.
Çay, şeker, demlik hepsi var.
Yani bir köylünün hani bir hayvan işi yapmak isteyenin hani mekanında burada çayıdır, şekeridir, bardağıdır. Burada kameraman şöyle bir yakından gösterirse. Hepsi var bizde. Biz doğalız. Hani o büyük programlara çekenler gibi değil. Her şeyi doğal gösteriyorum. Bak burada Mahmut abinin spreyi bile mevcut.
Ramazan olmasa size bu işi ikram ederdim.
Aynen.
Ama Ramazan var.
Bunu nerede kullanıyorsun Mahmut abi?
O yüzden. Ayak hastalıkları da.
Bu evet, yani ayak hastalıklarında bunu fıs fıs olarak tırnak arasına yapılabiliyor.
Ay. Evet. Evet.
Mahmut abi şöyle videomu ben bitireceğim. Koyunları arkamıza alalım. Sen de böyle yanıma gel.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi hani bugünlükte Mahmut abiyle birlikteyiz. Üstte de şu an görüyorsunuz. Ben de her zaman samimiyet önde gelir ilkesi. Şimdi şu hareketi yaptım. İşte bunları ben böyle doğal olarak konuştuğum için sizler hoşunuza gidiyor. Mahmut abi yukarı bakıyor. Ben tabii montajda ekranın üstüne yazı yazacağım için böyle yaptığımda oraya tam iyi gelecek Mahmut abi. O yüzden o açıdan söylüyorum.
<laughs>
Mahmut abi de böyle yaptığımda <laughs> yukarı bakıyor. Dediğim gibi Mahmut abi arayabilirsiniz. Koyunla ilgili yani koyun bakabilir. Bakabilir. Yani benim anlattıklarım hepsi az önce bir fiil etiketliyorsun.
Ya sen meleği de çekin. Meleği çekin. Şimdi gelecek adam meleği bir görsün.
He.
Tarlayı görsün.
Tamam, Mere'yi de şey yapalım. Orada hafiften bir görüntü alalım dışarıdan.
Çeşmeleri görsün. He.
Bitirelim.
Hani gelen adam her zaman için başının üstünde yeri var.
Evet. Gel.
Yardımcı olurum.
Şöyle alanı sadece videoluk olarak al abi. Görüyorsunuz. Koyunlar da zaten hemen ben kamerayı bir alayım. Bir geniş açı alacağım. Görüyorsunuz koyunlar da çıksınlar, çıksınlar, çıksınlar abi.
Ya.
Çekimdeyiz lütfen. Bak böyle doğallığı hiç para verip alamazsın.
Ya.
Görüyorsunuz koyunlar da maşallahsı var.
Evet, Mahmut abinin sürüsü. Arkadaşlar görüyorsunuz, ekranın en üstündeki ormanlara kadar yerimiz gidiyor. 33 dönüm dedi Mahmut abi.
Evet.
Meraya ve ormana dayalı. Bu yerimiz.
Gare çimekli yerde.
Kameramanım efendim, ben işte arkadaşlar böyle şeyler <laughs> olabiliyor.
Evet.
Bugünlük de sizlere söylemek istediklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Başım üstüne yeriniz var. Mahmut abi telefon numaranı söyle.
0539
Sonra?
431 45 14.
Abi hep sonra mı diyeceğim? Söyle numaranı. 45 14 0539 431 45 14 Alaşar Köyü Mahmut Demir.
431 45 14.
Koyun bakmak ve baktırmak istiyorsanız Mahmut abi bakmaya her an için hazırım diyor. Yerimi kiralayabilirim diyor.
Yeri kiralık da veririm.
Yani kiralık da verebilirim diyor.
Ortak da çalışırım.
Ortakta çalışabiliriz diyor. Yani yardımcı olmaya razı.
Mekanlar burada.
Hem 3-5 kuruş benim ihtiyaçlarım giderilir diyor.
Evet.
Hem de diyor oradaki vatandaşın işi görülmüş diyor.
Evet.
Bugünlük bu kadar. Başka bir videomda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Var olun.